Birlikte ben Mert'le şey yapıyoruz arkadaşlar. Oyun böyle ne yapacağınızı bilmiyorum yani orada. Bakın burada Bertu var, Mert var. Bakın gördüğünüz gibi <laughs> Mert o tip ne ya? Arkadaşlar bu arada benim oyundaki ismim Bert 64'e bakmayın. O benim yani Barkın. İsmimi inşallah bir gün değiştireceğim. Şimdi
Bertu, yapmamız gerekeni söyleyebilirsin.
Videoda mısınız?
Evet, videodayız. Şu an söylemen lazım.
hadi söyle.
Evet. Arkadaşlar ilk söyleyeceğim. Dürümcü Mahmut'a, BARKIN YT'ye abone olun. Bertu 64'e de abone olun. Yapacağınız şey, ikiniz de farklı yerlere geçtiniz mi Barkın?
Evet.
Mert. Geçtiyseniz yapacağınız şeyi söylüyorum. 3 katlı bir villa. Yapacağınız şey bu. Duydunuz herhalde ikiniz de. Yapmaya başlıyorlar. Bir şey deyin, duydunuz mu?
Evet.
Duyduk. Bertu sen de sesini kapat da özel konuşmalar duyulmasın.
Tamam, hadi siz 3 katlı villaya başlayın.
Tamam.
Arkadaşlar ben de puanlayacağım onları. Şimdi ben kapatıyorum sizi.
Arkadaşlar neyle yapsam ya villayı? Hadi şunlarla yapayım. Dur. Şunla. Atçık bir çekilir misin artık lan? Arkadaşlar yani burada yapacaklarımız şeyleri söyledi. Şimdi ben villayı yapacağım ama ya inşallah. Hadi bakalım ya. Mert'inki birazcık gözüküyor ama ondan da bir şey olmaz. Bir şey diyeceğim, havuz olması gerekli mi?
Kendiniz karar verin.
Barkın bir şeye gerek yok. İstediğini yap yani.
Tamam. Tamamdır. Arkadaşlar, benim çok hızlı olmam lazım. Villayı Bertu puanlayacak ve sesli şu an kapattım. Benim yani burada yapmam gereken villayı güzel yapıp puan almam. Yani benim bugün inşallah yapacağız. Ama ben büyük yapacağım arkadaşlar. Mert küçük yapabilir. Ben yine de büyük mü yapacağım? Yapacağım. Arkadaşlar kanalıma lütfen abone olun da bir 116 abone olduk. Devam edin böyle. Siz devam abone oldukça biz daha da ünlü olacağız. Yani inşallah. Şimdi biz şöyle hadi bakalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bir herkes benim için bir dua etsin. Dua lütfen, dua edin, dua edin, dua edin, dua edin. Hizaya geldi mi? Şurada bir yerde kapı olacak arkadaşlar. Dur, hizaya gelmek üzere söyleyemedim. Ay, çimeni kıracağım diye çok korktum. Şimdi şöyle 3 katlı bir villa demişti o. Yani 3 katlı bir villa yapacağız. Şimdi dur lan. Şöyle ya. İçini güzel bir süsleme yaptırıcı, süsleme yapmam lazım. İki tane kapı sığacak kadar bir yer olur mu? Dur şimdi kapı yazacağız şuraya. Kapılardan şu olsun. Aa, bir türlü koyamadım ya.
3 kapılı olsun arkadaşlar. 3 kapılı. Bunu kim böyle? Havuz olmasın arkadaşlar. Havuz olursa iyi olmaz bence. Bak oğlum. Elmas kılıç olsun da artık. Yeter, ben bunlarla mı uğraşacağım ya bunları yaparken. Tamam. Arkadaşlar bol bol video gelsin istiyorsanız lütfen abone olun. Bak. Çok iyi 4 abone kastık. Çok teşekkür ederim yani. Kardeşim koyun bir çık. Koyun bir çık. Ben burayı tekrar kırayım da.
Bertuğ uyuyalım.
Uyuyalım dediler de.
Alo.
Uyuyacak mıyız?
Tamam, yatak nerede? Yatak nerede?
Yatak.
Ha,
Yatak hani yatak yatak. Şuraya cam yazalım, cam. Beyaz olsun ya, beyaz.
yatak koyacağız ya.
Hadi uyuyun uyuyun. Uyu.
Hani yatak yok.
Kendini yazıp alsana.
He tamam. Yatak hemen yazayım arkadaşlar ya. Ya yara oğlum yatak yazacağım ha.
Hadi o uyumayan kimse. Ha, tamam. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Uyumayan kimse uyusun.
Dürümcü Mahmut'a, BARKIN YT ve Bert 64'e takip edin.
Hadi hadi.
Evet.
Ha tamam oldu. Devam. Ses kapatın.
Tamam. Oğlum bak senin türün. Ha dur ya, ben bu camı arkadaşlar bu cam iyi olmadı gibi ya.
Bunu koyayım tamam. Şöyle cam. Şöyle koyalım ya. Of. Ya biz 3 katlı villayı bu video içinde yapabilecek miyiz acaba? 10 dakika oldu. Ya bir git tavuk mudur nedir? Hadi be hadi. Bizim acil bari bu yerleri bitirmemiz lazım. Hemen şöyle. Abi, arkadaşlar bu arada lütfen kanallara abone olun da bizim abonemiz artsın ve ünlü olalım ya lütfen. Kaç dakika oldu lan? Oo. Tamam şimdi ya ama çok Çete bir şey yazdı Mert. Ay biz bunu bitiremeyeceğiz büyük ihtimalle ya. Neyse olmaz. Diğer videoda yaparız. Yani en kötü.
Bertuğ hep Barkın'ın taraftasın. Azıcık bana da gel. Bertuğ hep Barkın'ın taraftasın. Azıcık bana da gel.
Şu an Bertuğ ne yap?
Oğlum ben kendime ev yapıyorum şu an. Sizin tarafta değilim ki.
Bilmiyorum. Ben de şu an ev yapıyorum.
Bertuğ azıcık bana da gel.
Yalnız benim video yetmeyecek. Ben videoyu biraz şimdi kapatırım.
Arada bir durdur bir başlat.
Tamam, sen azıcık bana da gel.
Arkadaşlar ben videoyu durdurup geliyorum.
Bertuğ azıcık bana da gel diyorum.
Arkadaşlar şimdi videoyu durdurayım,
Hep Barkın'ın tarafındasın.
Oğlum ben Barkın tarafı değilim.
geri geleyim.
Kendim ev yapıyorum.
Neyse arkadaşlar, bu birinci kısım olsun. Yani Mert bir yerlere gezmeye gideceklermiş. Biz de işim yarım kaldı. Bu birinci kısım, yani bu bölümün birinci kısmı, bu ev yapma bölümünün birinci kısmı şu an bu. İkinci kısmı da bugün belki gelebilir. Yani bugün gelebilir. Bugün gelmezse yarın gelir. O zaman birinci abone olup like atmayı unutmayın. Bu birinci kısmıydı. Hemen görüşürüz.